Biz de ekranlarınıza taşımıştık. Köylerine dönen o çocuklar takım kurup robot tasarladı ve gözlemlemek için gittikleri müsabakaya yarışmacı olarak döndüler. Minik mucitler yarışmada bir de derece elde etti.
Burada gördüğünüz robotu hepsini kendimiz yaptık.
Robotları gördükçe daha da heyecanım artıyor.
Gördükleri robotlar onlara ilham oldu. Köylerinde gece gündüz çalışıp kendi robotlarını yaptılar. Ziyaret ettikleri müsabakaya yarışmacı olarak döndüler. İstanbul'daki Mehmet Rıfat Evyap Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri geliştirdikleri robotu geçtiğimiz yıl Şırnak ve Hatay'a götürdü. Köy okullarındaki öğrencileri robotla tanıştırdı. Ardından çocukları da robot yarışmasında misafir etmişti.
Orada amacımız robotik alanında ve STEM alanında farkındalık yaratmak ve çocukları bu alana teşvik etmekti.
Yarışmadan sonra köylerine dönen çocuklar kendi robotlarını yapmaya karar verdi. Onlara liderlik yapanlar da yine liseli öğrencilerdi.
Orada eğitimler verdik, sürdürülebilir bir mentörlük ağı kurduk, çocuklara robot öğrettik. Bizim oraya gitmemiz aslında onların geleceğine mükemmel bir yol açmış oldu.
Kendi robotlarını geliştirdiler, kendi takımlarını kurdular. Her biri geleceğin mühendisleri.
Yanımda pırlanta gibi çocuklar var. Hepsi de çok başarılı ortaokul öğrencileri. Geçtiğimiz yıl bu yarışmaya ziyaretçi olarak gelmişlerdi. Hatay'daki ve Şırnak'taki köy okullarından ve şimdi yine buradalar. Bu kez ziyaretçi olarak değil, yarışmacı olarak buradalar.
Aylarca azimle çalıştılar ve girdikleri yoldan hiçbir şekilde dönmediler. Tasarladıkları robotlarla İstanbul'daki yarışmaya katıldılar.
Hatay Antakya Avsuyu Ortaokulu'ndan geldik. Liseli abilerimiz ve ablalarımız İstanbul'dan Hatay'a Avsuyu Ortaokulu'na geldiler. Bize robotlarını gösterdiler. Bize nasıl bir robotik takım kurabileceğimizi anlattılar. İlham verdiler aslında. Zor oldu ama biz her zorluğun üstünden geldik.
Ziyaretçi olarak gelmiştik.
Şimdi
Şimdi okulumuzu temsil etmek amaçlı robotumuzla burada yarış yapacağız. Çok heyecanlıyım ya. Öncekinde sadece izlemeye gelmiştik. Şimdi direkt robotu biz kullanıyoruz.
yarışacaksınız yani.
Evet. Çok sevinçliyim. Robotları gördükçe daha da heyecanım artıyor.
Robot yaptık yarışma için. İnşallah kupalar kazanacağız.
Burada gördüğünüz robotu hepsini kendimiz yaptık. Arkadaşlarımla beraber kendi ekibimizi kurduk. Bu bizim ilk turnuvamız ve birazdan ilk maçımıza çıkacağız.
Küçük mucitler hem eğlendi hem de öğrendi. Üstelik yarışmada derece yaptılar. Artık hedefleri ise daha büyük.
Devamı gelecek. Bizim şimdilik hedefimiz Amerika'daki dünya turnuvasına katılmak istiyoruz.
Tüm çocuklarımızın hayalleri gerçek olsun diyoruz ve şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz sevgili seyirciler. Sonrasında sizi burada bekliyoruz efendim.